Yaşlanma, stres, uykusuzluk, kötü beslenme, sigara kullanımı, hele bir de genetik faktörler ön plandaysa göz altında ince kırışıklıklar ve morluklar çok erken yaşlarda ortaya çıkabilir. Makyajla bile kapatılamayan bu mor halkalar, içinde bol miktarda cildimizin ihtiyacı olduğu amino asitler, mineraller ve hyaluronik asit içeren bu mezoterapilerden fayda görebilir. Çok ince iğnelerle yaptığımız mezoterapi sonrasında yaklaşık iki ila dört saat sürebilen hafif bir ödem oluşabilir. Bazen birkaç gün süren morluklar olabilir enjeksiyona bağlı ama bunların hepsi geçicidir. Eğer ilaca karşı bir alerjiniz yoksa son derece güvenilir tedavi yöntemleridir. Mezoterapi için kullanılan ilacın içeriğine bağlı herhangi bir alerji söz konusu değilse bu ilaçlar eğer ki Klas üç sertifikalıysa oldukça güvenli ilaçlardır. Tercihen iki üç hafta ara ile iki üç seans halinde uygulanması uygun olur. Mezoterapi genellikle bir yıl sonra etkisini yitirir. Bu süre içinde, yani bu bir yıl içinde ince kırışıklıklardan arınmış, morlukları azalmış, daha sağlıklı, daha parlak bir cilde kavuşabilirsiniz. Peki neden olmasın?